Şimdi Eylül Mina ile Cenga oynuyoruz. Bakalım kazanan kim olacak? Ben mi, Eylül mü? Başla.
Baba yukarıda süre mi var?
Evet. Saniye.
Yüzde mi bitiyor?
Evet kızım.
He?
Şu an 20 saniye video çekiyor. Onu gösteriyor, tamam mı orada?
Gi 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 gi. He tamam. 30 saniye, 31 saniye.
Evet.
Aldın mı?
Bakalım kim kazanacak?
Ben.
Hile yapmak yok, tamam mı?
Ma. Ama sen bulursa değiştirelim.
Sen hile yapıyor musun? Ada.
Baba de. Bak baba.
Kim o? Kim o?
Ben buldum hangisini Adada ama.
Hangisini alacaksın bakalım? Kazanan kim olacak? Eylül mü? Feyyaz mı?
Zorlandım baba sen. Şimdi bittim baba. Ya bittin şimdi baba sen. Bittin bittin.
Bittik değil mi?
Sen bittin. Ben bitmedim.
Bakalım.